Kalbi çok hızlı atıyor.
Öyle mi doktor hanım?
Demek ki korkmuş.
Bir de hapşırıyor değil mi Kıvanç? Hapşırıyorsun. Hapşır bakayım.
Doktor hanım, bunun bazıları şişmiş, o yüzden bir şey yemiyor.
Öyle mi?
Doktor olan sensin.
Tamam doktor hanım, o zaman bize bir iştah şurubu verin de.
Ama onu da içemez ki.
O zaman önce boğazlarını iyileştirelim.
Hı? Bir gün yarına kadar durması gerekiyor. Siz de durun.
Öyle mi?
Bakın şurada iki yatak var.
Tamam, tamam doktor hanım.
Tamam. Şu ilacı bir da uyu. Kıvanç uyu. Kapat gözünü, ağzını aç. Aç. Da. Oh tamam. Kapat da ağzını da. Şimdi ilacının şeyine bakalım.
Ateşine.
Ay, çok kötü olmuş.
Bir iğne yapalım değil mi?
İğne iğne evet, olmazsa olmazımızdır. Aç kolunu. Bağır Kıvanç, bağır. Kıvanç hapşur. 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 Hapşur.
Doktor hanım, oğlum iyileşecek mi?
İyileşecek evet.
Tamam.
Tamam. Bir daha bakalım. Ay! Kıvanç bağır bağır böyle iğne vurulma diye.
Ağlama oğlum ağlama, iyileşeceksin.
Kıvanç uyu, ağzını aç. Horluyor mu bu uyurken?
Yok aslında.